Arkadaşlar. Şimdi annem bana bu deniz yeri ile ilgili soru soracak. Ben de söyleyeceğim.
Evet Deniz Hanım, bugün neredesiniz?
Ben bugün Mersin'deyim.
Neresi? Mersin neresindesiniz? Hangi tesis? Alata.
Alata Tesisi.
Tarım Bakanlığı'na ait.
Tarım Bakanlığı'na ait burası.
Evet, nasıl buldunuz burayı?
Çok güzel.
Biraz anlatır mısınız?
Burada kalmıyorsun. Sadece bir gün burada bir şey götürüyorsun, gidiyorsun bugün. Ama böyle çok güzel denizi. Tuzlu su. Böyle hiç balık yok. Çok balık yok demem de.
Hı.
Böyle azıcık 2, 3, 5 tane var balık. Bir de burası işte böyle pis bir deniz değil.
Hı. Hmm. Peki kumu nasıl? Kumsal mı taş mı?
Kumsal. Hep her yeri kum. Kum yani.
Hmm.
Suya girince falan hep kum yani. Öyle taş taş değil.
Peki derin mi denizi?
Derin bile değil.
Hmm.
Benim burama geldi.
Hmm. Peki ileri ileri gidince de mi derin değil?
İleri gidince bile derin değil. İleri gidince yetişkinlerin ayağı değer. Ama çocuklar bazıları kolluk taktığı için bir şey olmaz. Ben derine gittim, hiçbir şey olmadı. Ama yüzmeyi bilenler gitsin oraya. Çocuk ve büyükler.
Değil mi?
Eğer minik çocuklar yüzmeyi bilmiyorsa gitmesinler.
Hmm. Peki,
Kolluk takarsa ya da böyle can yeleği takarsa ya da simit takarsa ancak gidebilir.
peki sen yüzme biliyor musun?
Ben yüzme biliyorum.
Hmm. Tamam, teşekkür ederiz bilgiler için. İyi tatiller.
Size de.